Kazakistan'a gideceğiz. Şimdi deprem bölgelerinde görev alan Kazakistan Acil Durumlar Bakanlığı'nın arama kurtarma ekipleri ülkelerine geri döndü. Depremin ilk gününden itibaren de Kazakistan yanımızda olan ülkelerden biriydi. Kardeş Kazakistan'a gidelim. Astana muhabirimiz Caner Salıbay'dan alalım değerlendirmeleri, bilgileri.
Teşekkürler Coşkun Ozan. Asrın felaketi olan bu depremlerde Kazakistan'ın arama kurtarma ekibi de aktif olarak rol aldı ve dün gece saatlerinde Kazakistan'ın arama kurtarma ekibi ülkesine geri döndü. Gaziantep'ten yola çıkan askeri nakliye uçağı dün gece saatlerinde başkent Astana'nın Uluslararası Havalimanı'na indi. Kazak ekibi Türkiye'nin Astana Büyükelçisi Ufuk Ekici, Kazakistan Acil Durumlar Bakanı Yuri İlin, aile mensupları, basın mensupları ve çok sayıda halk tarafından Kazakistan Türkiye bayraklarıyla karşılandı. Kazakistan Acil Durumlar Bakanı, Bakanı Yuri İlin iki hafta boyunca görev alan Kazak ekibine teşekkürlerini iletti ve kahramanca ve profesyonelce yaptığı çalışmalarından dolayı memnuniyetini dile getirdi ve kurtarıcılara yardım eden ve destek veren üç arama kurtarma köpeğini de madalya taktı. Türkiye'nin Astana Büyükelçisi Ufuk Ekici de bu zor zamanlarda Türkiye'nin yanında olan Kazak kardeşlerine teşekkürlerini iletti. Öte yandan Kazakistan'dan Türkiye'ye yüz bir kişiden oluşan ekip gönderilmişti. İki ekip farklı şehirlerde görev aldı ve depremden en çok etkilenen bölgelerde Gaziantep, Nurdağ ve Hatay'da çalışmalarını sonlandırdı. Kazakistan'ın ilk gönderdiği ve İlk gönderdiği ekip dün Kazakistan'ın Almatı şehrinde havalimanında basın mensupları ve başkonsolosluk çalışanları tarafından karşılandı. Kazak kurtarma ekibi sonuçta yedi kişiyi enkazdan sağ salim kurtardı ve seksen sekiz kişinin de cansız bedenine ulaştı. Öte yandan başkent Astana'da Türk dünyasında ekonomik işbirliği ve entegrasyon konulu çalıştay yapıldı. Çalıştayda ülkeler arasındaki en iyi uzmanlar bir araya gelerek ekonomik potansiyeli arttırma konusunda görüş alışverişinde bulundular. Ayrıca Türk Devletleri Teşkilatı üye devlet başkanları tarafından kabul edilen Türk Dünyası iki bin kırk vizyonu belgesinin hayata geçirilme konusundaki önerilerini de paylaştı diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Kazakistan'a da minnettarız. Deprem felaketinde Türkiye'nin yanında oldular. Diğer Türk dünyası ülkeleri gibi.